yirmi üç Nisan'da sokağa çıkma yasağının olup olmayacağı merak ediliyor. altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı vatandaşlar için sokağa çıkma kısıtlaması devam ederken, sosyal medyada gündeme gelen haftaya sokağa çıkma yasağı olacağı ile ilgili açıklamalara Emniyet Genel Müdürlüğü noktayı koydu. İşte E G M tarafından yayımlanan duyuru. yirmi üç Nisan'da sokağa çıkma yasağı olacak mı? Emniyet Genel Müdürlüğü konu ile ilgili açıklama yaptı. İşte o açıklama. Bugün bir kısım sosyal medya hesaplarından İçişleri Bakanlığı'nca önümüzdeki hafta yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan ve sıfır bir, sıfır iki, üç Mayıs tarihleri için sokağa çıkma yasağı uygulanacağına ilişkin iddialarda bulunulmuştur. Söz konusu bu iddialar kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Vatandaşlarımızın bu konularla ilgili olarak resmi makamlarca yapılacak açıklamalara itibar etmeleri gerekmekte olup, bu asılsız iddialarda bulunanlar hakkında gerekli tahkikatlar başlatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Sokağa çıkma yasağı ne zaman olacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada on yedi Nisan Cuma gecesi saat yirmi dört sıfır sıfır'ten on dokuz Nisan Pazar gecesi saat yirmi dört sıfır sıfır'a kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacağını duyurmuştu.